Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars arkadaşlar, bugün yine kupa kasacağız. 21 bin olmaya çalışacağım. Kesin bu video bir saat falan sürecek. Ama ben en kısa sürede olmaya çalışacağım. En kısa sürede olmaya çalışacağım. Çalışacağım yani. Bir 350 kupa falan var. Yani 21.000 olamazsak da 20.800'ün oralara gelmeyi düşünüyorum. Yani kasacağız bugün bayağı. O zaman dur şu etkinlikleri açayım da. Tamam. O zaman hadi başlayalım. Lan dur. Kanka 3 tane XP lazım. Bir tane etkinlik ne zaman geliyor? Onda bayağı varmış ya. Neyse hadi girelim. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu Globert var ya, onu da bir gün açmaya çalışırız belki. Daha doğrusu açmaya derken kutusunu falan açarız. Neyse maçımıza başlayalım. Bak bir dakika arkadaşlar, ben bir 20 saniye oynamayacağım. Ya da 10 saniye falan. Ama böyle bile kimse beni öldüremez çünkü herkes bot. Baksana oğlum, böyle iş resmen belki de birinci da olabilir. Nasıl olacak diye sorarsanız bazen iki mal birbirini öldürebiliyor. 3 kişi kalınca öyle oluyor, neyse. Bu ara ölecek kadar mal değilimdir. Şuraya bakalım birileri var mı ya? Belki adamlar bize pusu kuruyor. Derken de burada zaten artık kimse olmaz yani. Bu arada kim olur? Yani bu arada pusu kuranı ilk defa görüyorum. Ya görmedim. Poco kendini iyileştirince iyileşmiş sanıyor. Huha huha, oğlum bu ses ne lan? Mr. P. Mr. P. Öldü adam. Nara hesaplaşma. Ya hayır ya, o enerjiler benimdir aga. Piper kalmış lan. Hayırdır lan Piper. Vay yanlışlıkla üzülme emojisi pin attım, pardon. Of ya, yanlışlıkla üzülme pin attım abi, biliyorum. Ağlamadı oyunu. 75 kupa olduk arkadaşlar. Daha doğrusu Mr. P için 75 kupa olduk derken çok yanlış anlaşılabiliyor. Zaten Ender geldi, çok belliydi. Kanka efsane gelecek. <coughs> Evet, baş devam. Devam edelim. Oğlum ben madem devam edeceğim, niye tekrar oynaya başladım? <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar ben bu aralar biraz hastayım. O yüzden rahatsızlık verdiysem şu andan özür dilerim. Git gel lan buraya. Bot olduğun için de ölmen çok kolay. Drift gel lan buraya. Para bozuntusu. Parayla bozmuşsun kendini. Oralara saklansan ne fayda kardeş. Bro hayırdır sen, o benim kilimdi, hayırdır. Kimse benim öldüreceğim düşmanı öldüremez hadi. Bayram ona da ölme. Oğlum zor savaştaysan ben net ölürsün aga. Oğlum ölüyorum lan, yardımcılar gelsenize ya. Yetişin yardımcılar. Ah be. Neyse hiç sıkıntı yok. Yine kazandık. Kazanma serimiz gitmesin yeter hocam. Yani 5. sırada da kazanma serisi gitmiyor ama düzgün kupa gelmiyor. Maksimum 4 geliyor arkadaşlar. 4 nedir abi? Neyse ona da şükür diyelim. Ne diyek yani, belki de adam kupa kıracak. Yani kupa kırsa daha kötü olurdu derken de zaten büyük kupalarla oynarken kupa kırıyor şimdi de. Ne oluyor lan? Bak hayırdır kardeş. Sen uzaktan beni hayatta öldüremezsin ha. Bak kaçıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kirpinin kaslı kollarını görünce kaçtı tabi. Üzülüyor şimdi. Kardeş ağlayacaksan ağlama köşesi orada. Git ağlayabilirsin. Kaçmış adam. Öldün ki kanka. Oradan çıkamayacaksın sen. Gel. Bu adam harbi mal. Ben olsam dalardım yani. Sonra Mr. P'de kaçmayacak. <laughs> Ya da kaçardım bir şekilde. Artı hayırdır lan. Oo. Oğlum Pogo'ya da ölmeyin. Adamda ne var? Alt tarafı vuruyor yani. Bir de iyileştiriyor. Başka da bir şey yok. Pogo gel lan buraya. Aman ya.
Daha doğrusu arkadan geçiyor konuşmuyor. Yavru hadi ölme be. Bakalım öldürebiliyor mu? Ah. Sen demek ki benim yavrularıma dokundun ha. Yavrular canlanın. Canlanın artık. Oğlum ta orada mısınız siz? Enayi misiniz? Maçımız bitti arkadaşlar. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Ve üstümü de giymedim daha. Süper Ender geldi ya. Bundan ne geliyor? Destansı. Woo! Vay canına. Colette'in pini geldi ya ilk defa. Arkadaşlar ben bir lobide 30 saniye 40 saniye falan kalacağım ha. Üstümü yiyorum çünkü. 10 elmasımızı da aldık. Türkiye sen ne ara 100 kupa oldun ya? Zaten çok kolay 100 kupa. Yağmurluk gibi pantolon giydim. Ben en iyisi videoyu durdurayım bir dakika. Arkadaşlar 20.700 olduk ve 100 kupa kazandım. Ve mega kutu açıyorum. Bak mega değil, mega. Gizemli oldu ya. İlk önce gizemli olmuştu.
Oldu.
Sonra bir kez daha da dokunayım dedim. Efsanevi olmadı be. Hadi gizemli karakter.
3 puan mı? 6 mı?
9 yazdı. Bak yan hesabımın 9 yazınca karakter vardı. Ne verdi biliyor musun? Penny verdi.
Pepe.
Penny ne alakaysa artık. Ya. Pardon arkadaşlar biraz hastayım. Şöyle sarı hediyemizi açalım da bir bok gelmedi ya. 1000 altınımızı aldık. Mega görevimizi aldık.
En güzel yediğini sona bıraktım.
Okey.
Seni
Muş. Allah Allah.
Ben
Kimi geliştirsem ki ya?
Aşamalıya girdik. Bunlar 20.700 oldum ben. Bir anda Brawl Stars'ı geri döndüm. 20.400'den 20.
Şöyle yapıyor.
Evet zaten. Daha yeni mi fark ettim?
Yok oğlum, sadece söyleme.
He. Oğlum.